Değerli Fenerbahçeli gençler, hepiniz tekrardan hoş geldiniz. Ben Fenerbahçe Çocuk ve Gençlik Kulübü Başkanı Ece Beyter. Fenerbahçe Çocuk ve Gençlik Kulübü Genel Sekreteri Zeynep Poyanlı ile beraber zirvemizin sağlık bölümünün moderatörlüğünü yapacağız. Bildiğiniz gibi bugünkü zirvemiz küresel olarak içinde bulunduğumuz Covid-19 pandemisinin farklı alanlar üzerindeki etkisini konu alıyor. Hepimiz son aylarda pandeminin sağlık üzerindeki iç karartıcı etkilerine ne yazık ki aşina olmak durumunda kaldık. Biz bu bölümde sağlık konusuna farklı ve daha az konuşulmuş bir açıdan yaklaşmanın doğru olacağını düşündük. Birazdan Covid-19'un sporcuların sağlığı ve spor camiası üzerindeki etkileri hakkında bilgi vermesi adına Futbol A Takım Doktorumuz Profesör Doktor Sayın Burak Kunduracıoğlu'nu konuk edeceğiz.
Sözü kendisine bırakmadan önce sizlere Sayın Kunduracıoğlu hakkında kısa bir bilgilendirme yapmak istiyoruz. 1995 yılında Ankara Üniversitesi Tıp Fakültesini bitiren Kunduracıoğlu, aynı yıl Ankara Üniversitesi Tıp Fakültesi'nde spor hekimliği ihtisasına başlamıştır. 1999 yılında spor hekimliği uzmanı olmuştur. 2006 yılında doçent unvanını, sonrasında Bahçeşehir Üniversitesi Sağlık Bilimleri Fakültesinden profesör unvanını almıştır. 2006 ve 2012 yılları arasında birçok takımın doktorluğunu yapmış olan Kunduracıoğlu, 2012'den bu yana Fenerbahçe Spor Kulübü Futbol A takımında doktorluk görevini sürdürmektedir.
Sayın Kunduracıoğlu, öncelikle aramıza hoş geldiniz.
Hoş bulduk, merhabalar.
Merhabalar. Sizleri konuk edebilmek bizler için çok mutluluk verici. İyi ki geldiniz, davetimizi geri çevirmediniz. Çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim, çok sağ olun.
Daha fazla lafı uzatmadan ve katılımcılarımızı bekletmeden sözü size bırakıyorum.
Çok teşekkür ederim. Bugün aslında sevimsiz bir konudan belki bahsedeceğiz, Covid-19'dan. Covid-19 ile bizim yaptığımız işte, yani futbol sektöründe ya da spor kulüplerinde nelerin değiştiğinden bahsedeceğiz. Bizler burada ne tip önlemler alıyoruz, bu iş nasıl değişti bizim açımızdan, onlardan bahsedeceğim. Ama öncelikle biraz spor hekimliğinden de bahsetmek istiyorum. Takımda bizim görevlerimiz ne? Şimdi genelde insanlar baktığı zaman bizi şöyle görüyorlar. Sahaya sakatlık olduğu zaman koşan, eline spreyi alan, soğutucuyu sıkan, devam ettiren ya da ara verdiren insanlar gibi görüyorlar. Hatta benim bir komşum şey dedi, hani senin yaptığın işi biz de yaparız dedi. Ne yapıyorsun dedim. Böyle değişiklik hareketi yapacaksın dedi. Başka bir şey yok dedi. Aslında biz şöyle şeyler yapıyoruz. Sağlık ekibi olarak biz futbol takımında bir ekip, yani sağlık ordusu olarak çalışıyoruz. A takımda bir 12 kişiyiz. 2 tane doktor arkadaşımız var. Ben ve bir başka doktor arkadaşımız. O da spor hekimliği uzmanıdır. Spor hekimliği 6 sene tıp fakültesinin üzerine TUS'ta tıpta uzmanlık sınavıyla kazanılıp 4 sene ihtisas yapılan, üzerine tekrar doçentlik ve profesör unvanını almanız için çalışmanız gereken bir bölümdür. Bir tane diyetisyenimiz var. Bu beslenme alışkanlıkları ve özellikle vitaminler, destekler, bu ergojenik yardımlar, yani nasıl söyleyeyim, futbolcuların alması gereken vücutlarında eksik olan vitamindir, mineraldir vesairedir, bunların birlikte ayarlamasını sağladığımız, beslenmelerine dikkat etmeleri, ne yiyip ne içmeleri gerektiğine çalışan bir diyetisyen arkadaşımız. 3 tane fizyoterapist arkadaşımız, 4 tane masör arkadaşımız, 2 tane rehabilitasyon kondisyoneri arkadaşımız var. Biz neler yapıyoruz? Öncelikle sporcu sağlığında bir oyuncu transfer edileceği zaman bunların muayenesini yapıyoruz ki bütün vücudunun MR'larını çekiyoruz, bütün kan değerlerine bakıyoruz, fiziksel olarak bütün muayenelerini yapıyoruz. Arkasından alınma, takımımıza faydalı olacaksa alınmasına, eğer faydasız olacaksa da alınmamasını sağlıyoruz. Başka neler yapıyoruz? Takımdaki sporcuların sağlığıyla ilgileniyoruz. Eğer yaralanmanı öncelikle sporcuların fiziksel uygunluklarını tespit ediyoruz. İşte fazla kiloları varsa onları vermesi, kas kitlesi eksikse bunları tamamlaması, kas kuvvet dengesizliği var ise buna bakmayı çalışıyoruz. Kas kuvvet dengesizliklerini ayarlayıp sakatlanmasından önce yaralanmaların azaltılmasına çalışıyoruz. Ama olası bir yaralanma döneminde tanı koyuyoruz, tedavi yapıyoruz. Arkasından da takımla beraber vermeden önce yaralanma sonrası spora dönüşü sağlıyoruz. Bunlar daha değişik oluyor. Mesela bir araba bozuluyor, siz arabayı götürüyorsunuz. Yeni bir parçayla değiştirip tekrar yola devam ediyorsunuz. Bizde öyle olmuyor. Bozuk parçayı tamir ederek yapmaya çalışıyoruz. Bir de bizim arabalar çok süratli. Futbolcular mümkün olduğu kadar performansı en yüksek, hani koşu olarak, kuvvet olarak en üst düzeyde tekrar arabayı yıpratacakları için sahaya çıkmadan önce tamamen toparlamamız gerekiyor. Bunlarla ilgili rehabilitasyon antrenörü arkadaşlarımız bizim ekipten çalışıyorlar. Sezon öncesi, sezon ortası ve sezon sonrası yapılması gerekenler oluyor. Mesela neler? Kısaca ondan da bahsedeyim. Sezon sonu, işte sezon boyunca sakatlı olup cerrahi olması gereken oyuncuların planlanması yapılıyor. Sezon önceleri ciddi bir yüklenim yapılıyor ki sezon içerisinde kuvvetli ve dayanıklılığı yüksek olsun. Biz bunların hepsini antrenörlerle beraber ortak bir çerçeve içerisinde sağlık işte bu oyuncunun çıkması iyi olur, bu oyuncunun kuvvet çalışması iyi olur, bu oyuncu özel programa girsin gibi bir program yaptıktan sonra hocalarımızla paylaşıp ondan sonra onların antrenman programlarını izliyoruz.
Şimdi hani bizim yaptığımız işler aslında sadece sahaya girip buz sıkıp değiştir ya da devam et gibi olmuyor. Ciddi bir mesai harcıyoruz. 24 saat bir mesai harcıyoruz. Öyle hani bizim işte işimiz mesai kavramı gibi değil. Sürekli bir sakatlık olabiliyor. Sürekli bir hastalık olabiliyor. Telefonumuz 24 saat açık. Oyuncularımızın sağlığıyla ilgili hizmetler veriyoruz. Ama bugün asıl ne anlatacağız? Bugün anlatmamız gereken Covid-19 geçtikten sonra sporda neler değişti? Şimdi bunlardan biz neler yaptık? Onu bir anlatalım. İlk önce kimsenin bilmediği bir şeydi bu. Tüm dünya genelinde öncelikle hastalığın bir tanınma dönemi oldu. Hastalıkla ilgili bir takım bilgiler çıktı ama netlik yoktu. Hep dinamik bir dönemdi. Dinamikten kastım ne? Hani bir gün diyorduk ki şu mesela gençlere geçmiyor, çocuklara geçmiyor. Şimdi öyle olmadığını biliyoruz. Hani dinamik bir dönem, dinamik bir süreç içerisinde mümkün olduğu kadar insan, sporcularımızın Covid olmadan nasıl koruruz, nasıl daha sağlıklı bir şekilde hareket ederiz? Buna bakmaya başladık. Biz de dünyayı takip edip bizim kulübün içerisinde diğer doktor arkadaşlar var. Onlarla birlikte zaman zaman toplantılar yapıp bu dönemleri en sağlıklı şekilde geçirmek için çaba sarf ettik mümkün olduğunca. Hastalığı tanıma dönemi geçtikten sonra bir karantina dönemi oldu biliyorsunuz Mart ve Nisan aylarında. Mesela bu ilk hastalığı tanıma döneminde hastalıkla ilgili nasıl mücadele edeceğimizi öğrenince bu hijyendir, maskedir, bu tip kuralları öğrenince mesela ben size Konya maçından demin bahsetmeye çalışıyordum ama dondu. Bizim en son maçımız Covid öncesi Konyaspor'du. Önce kendi takımımızın testlerini yaptık. Takımın deyince sadece burayı düşünmeyin. Biz aşağı yukarı Samandıra testlerinde 80 kişiyiz. Ve burada biz mesaiye başladığımız zaman herkes birbiriyle temas halinde. Temas halinde olduğu için bu 80 kişinin testini yapıyoruz. Sadece futbolcular gibi aklınıza gelmesin. Garsonundan güvenlik arkadaşımıza. Arkasından gideceğimiz otobüslerin sterilizasyonunu yaptırdık. Sonra uçakları araştırdık. Uçaklarda HEPA filtre varmış ama HEPA filtrenin temizliğinin yapılıp yapılmadığını, HEPA filtrenin sızma testlerinin bir analizi vardı. Onları inceledik. Arkasından gideceğimiz otelin dezenfeksiyonu ve Konya'daki otobüsün sterilizasyonunu sağladık. Yani hani komple bizim sağlık işimizle ilgili bir arkadaşımız neredeyse Covid ile ilgili ilgilenmeye başladı. Bizim için değişen şeylerden bir tanesi hani diğer yaptığımız işlere ek olarak bambaşka bir döneme girmiş olduk. Sonra bir karantina dönemi oldu. Karantina döneminde neler oldu? Hani hepimizin evde kalacağı belliydi artık. Çünkü diğer Avrupa ülkeleri bizden bir miktar daha önce girmişti. Biz karantina dönemi olmadan önce herkesin evine kondisyon aletleri ve bisiklet ve koşu bantları gönderdik.
Kondisyoner hocalarımızla program yaptık ve her gün düzenli olarak Zoom üzerinden karantina döneminde takımın gerek dayanıklılık gerek kuvvet herkesin kendi içerisinde Zoom üzerinden bireysel olarak antrenmana devam etmesini ve antrenmanı bırakmamasını sağladık. Neden bunu yapıyoruz? Çünkü bir futbolcuda 7 gün ara verdiğiniz zaman antrenmanlara onun yerine koyabilmeniz için 14 gün kadar telafi antrenmanı yapmanız lazım. Onun için ara vermeden mümkün olduğunca gerek dayanıklılık gerek kuvvet antrenmanlarıyla devam ettik. Arkasından karantina dönemi bitti. Çok da uzatmamak adına biraz daha kısa geçeyim. Tabii bu arada sürekli hijyen çalışmalarını yapıyoruz. Karantina döneminde başkanımız ve yönetimimizle oturduk, toplantılar yaptık ve oyuncuların gerek şehir dışı gerek yurt dışı çıkışlarını engelledik. Hatta oradan yurt dışından gelişleri de mümkün olduğu kadar engellemeye çalıştık. Çünkü hani oyuncuların bazılarının akrabaları, arkadaşları yurt dışında oldukları için buraya gelip gitmeleri gerekiyordu. Onları da mümkün olduğu kadar kısıtladık. Zaruri haller dışında hepsini kısıtlamış olduk. Böylece teması mümkün olduğu kadar azalttık. Covid testlerini düzenli bir şekilde devam ediyorduk. Hijyen koşullarına uyuyorduk. Mesela tesisimizi haftada bir kez hala Cuma günleri saat 3'te olmak üzere dezenfekte ediyoruz. Ozonla dezenfeksiyonu alıyoruz. Arkasından maç dönemi başladı. Maç döneminde neler oldu? UEFA'nın ve bizim Türk Futbol Federasyonu'nun koyduğu belli kurallar geldi Covid ile alakalı. Tabii ki gene bunların içinde maske olsun, hijyen olsun, bireysel temizlik, bunlar olmazsa olmazlardı. Sosyal mesafe olmazsa olmazlardandı. Müsabakalardan 2 gün önce herkese PCR testleri, ilk önce hem PCR hem antikor testleri yapılması zorunlu kılındı. Antikor testleri dediğimiz zaman ne oluyor? Aktif hastalık varken immünglobuline, artık televizyonda o kadar çok izlediniz ki tahmin ediyorum herkes zaten terimlere aşinadır. İmmünglobuline M ve immünglobuline G, yani vücudunuzda hastalık aktif mi ya da siz bunu geçirmişsiniz, bir bağışıklık oluşmuş mu? Bununla ilgili şeylere baktık PCR testlerinin yanı sıra. Antikor testlerini bir miktar daha aralıklı yaparak PCR'larla devam ettik. Her müsabaka öncesi 48 saat önce mutlaka takımdan birilerine, bütün takıma ve takımla birlikte personele, teknik ekibe, hani bizimle burada çalışan garson arkadaşlara, herkese testleri yapıyorduk. Neden herkese yapıyoruz? Şimdi garson arkadaşlardan bir tanesi bu işlerden muzdarip olursa biz hep birlikteyiz. Çünkü biz kamp dönemine giriyoruz. Bir maç öncesi aşağı yukarı 36-48 saatlik bir birlikteliğimiz oluyor evlere gitmeden. Direkt tesisimizde ya da gittiğimiz deplasmandaki otellerde kalıyoruz. Onun için kimler oyuncularla temas halinde olacaksa bunların hepsini test yapıp mümkün olan şartları sağlamaya çalıştık. Mesela bir örnek vereyim. Maçlar başlamadan önce Topuk Yaylası'na gidecektik. Bizim tesisimiz orada, Fenerbahçe'mizin. Topuk Yaylası'ndaki bütün personeli aşağı yukarı 40 kişiydi. Tesiste önce ikişer kere testlerini yaptık. Dörder gün arayla. Hepsi negatif çıktıktan sonra evlerine göndermedik. Onları da tesiste yatırdık. Biz de tesiste kaldık ve tesisin giriş çıkışlarını herkese yasakladık. Böylelikle en azından içerideki herkesin negatif olduğunu biliyorduk. Dışarıdan da herhangi birinin girmesini de engellediğimiz için mümkün mertebe biraz daha Covid'den korunmuş olduk. Aynı şeyi kendi tesisimize gelince de devam ettik. Fakat tabii bir takım yaz tatilinden gelmeler, arada bizim oyuncularda da pozitif Covid vakaları görüldü. Pozitif Covid vakaları görünce peki nasıl hareket ediyorduk? Bir oyuncu pozitif çıktığı zaman ne yapıyoruz? Bunları takip ediyoruz. İlk önce tanıyı koyuyoruz tabii, pozitif tanısını. Bunu bir daha tekrar edip garanti alıyoruz. Gerçekten doğru mu? Bazen yalancı pozitiflikler de olabiliyordu. Arkasından sporcu bunu semptomatik mi geçiriyor, asemptomatik mi geçiriyor? Yani herhangi bir bulgusu var mı? Ya da herhangi bir şey hissetmeden mi geçiriyor? Buna bakıyoruz. Arkasından aynı filyasyon ekiplerinin yaptığı gibi ailesinde bununla ilgili kimse var mı? Eğer ailesinde varsa ya da kendinde semptomatik bir takım belirtiler var ise hastane yatırımları olur mu diye baktık. Çok şükür biz bunu yaparken tabii sadece futbol takımı üzerinden düşünmeyin. Basketbol erkek, basketbol bayan, voleybol erkek, voleybol bayan bütün takımlarımızda uyguladık. Tabii ki Covid vakalarımız tüm Türkiye'de olduğu gibi bizde de çıktı. Çok şükür genelde bizim sporcu kitlemiz genç olduğu için genelde asemptomatik geçirildi. Çok ciddi semptom olan oyuncumuz pek fazla olmadı. Genellikle ev istirahatiyle hareket ettik. Pozitifliklerini 14 gün kadar bekliyorduk zaten, biliyorsunuz artık basından da. 14 gün civarında oyuncularda negatiflik, hani pozitif olan testler negatife dönmeye başladı. Ve iki tane testi yani gün aşırı 48 saat arayla negatif çıktıktan sonra yavaş yavaş takımı adapte etmeye başladık. Takımı adapte ederken tabii dikkat ettiğimiz belli şeyler vardı. Bu biliyorsunuz daha çok akciğerleri tutan bir hastalık. Akciğer tomografisinde buzlu cam görüntüsü oluyordu. Hastalık geçtikten sonra bunlar devam ediyor mu? Ya da solunum fonksiyon testlerinde herhangi bir kısıtlılığı var mı? Bizde öyle bir şey olmadı çok şükür. Genelde asemptomatik geçirildiği için oyunculara önce bir bireysel antrenmanlar verdik. Bireysel antrenmanlardan sonra da yavaş yavaş takıma adaptasyonunu sağladık. Ama zaten burada en önemli şey vakaların negatife dönmesini bekleyip negatife döndükten sonra iki testi negatif çıkardıktan sonra takıma katıyorduk. Bir yandan takımı sürekli gene Kontrol altında tutuyorduk. Aşağı yukarı bu Covid'den sonraki maç döneminde herhalde 27 kez falan biz test olduk. Tam net hatırlayamıyorum ama 25-27 civarlarında test olduk. Arkasından bireysel antrenmanlara başlayıp takımla birlikte oyuncularımızı atıyorduk. Son olarak hani çok da fazla ben vaktinizi almayacağım. Sorularınız varsa onları da cevaplamak isterim. Bir de sizlere önerilerim olacak gene genç arkadaşlarımıza. Nasıl spor yapalım, nasıl bu işlerden uzak duralım, nelere dikkat edelim? Olmazsa olmazlardan biri artık bütün televizyonlarda söylendiği gibi hijyene çok dikkat etmek gerçekten çok önemli bu hastalıkta biliyorsunuz. Maske takmak hem sizin hem karşıdaki insanın korunması açısından çok önemli. Buna da dikkat etmeliyiz. Toplu yaşantıların olduğu, işte toplu taşımadır, toplu kafelerde oturmadır. Buralarda mutlaka sosyal mesafeye dikkat etmek lazım. Kapalı ortamlardan mümkün olduğunca kaçınmak lazım ki havalar yavaş yavaş soğumaya başladı. Onun için bundan sonra biraz daha dikkat etmek lazım bunlara. Bir de benim de kızım var. Siz yaşlarda, o da 17 yaşında. Sürekli evden online bağlanıyor, derslere giriyor, sürekli uğraşıyor. Bence bir de dikkat etmeniz gereken ruhsal olarak kendinizi çok da bunaltmamak lazım. Bunlar geçecek. Bir şekilde bu günleri de atlatacağız. Biraz daha dişi sıkmak lazım diyerek sözlerime son vereyim. Bana soracaklarınız olursa cevaplamak için buradayım.
Sayın Kunduracıoğlu, bilgilendirici ve faydalı konuşmanız için gerçekten çok teşekkür ediyoruz. Şimdi katılımcılarımızdan gelmiş olan sorularla programımızın soru cevap bölümüne geçeceğiz.
Tabii.
İlk sorumuz mesleğinizle ilgili. Aynı zamanda Covid dönemine de biraz bağlanıyor. Yeni mezun bir hekimimizden geliyor bu soru ayrıca.
Hı hı.
Sizce pandemiden sonra spor hekimliği branşında nasıl bir değişiklik olacak? Yani yeni mezunlarımıza nasıl öneriler verebilirsiniz?
Pandemiden sonra spor hekimliğinde nasıl bir değişiklik olacak? Valla spor hekimliği aslında değişik bir branş. Öncesinde de değişik. Neden? Çünkü demin ilk başta sözün başında söylemeye çalıştım. Bizim işimiz öyle hani 24 saat olan bir iş. Sürekli takımla berabersiniz, sürekli seyahatler halindesiniz. Ev yaşantısı biraz zor oluyor. Ama son zamanlarda TUS'ta hep yüksek puanla alınıyor. Hatta geçenlerde dereceye giren arkadaşlardan bir tanesi seçti galiba. Türkiye birincilerinden biri seçti. Valla sevdiğiniz işi yapıyor iseniz spor hekimliği çok güzel. Ben kendim de sporcuydum, yüzücüydüm. 8 sene lisanslı yüzdüm profesyonel olarak. Sporu çok seviyordum. Onun için de olmak istiyordum. Onun için tıp fakültesinden sonra TUS sınavında spor hekimliğini kazandım ve aşağı yukarı 99 yılından beri profesyonel birincilikte doktorluk yapıyorum. Çok da keyif alarak yapıyorum. Hani bana sorarsanız tekrar yapar mısınız diye ben yaparım. Önerir misiniz? Evet öneririm de.
Ama tabii doktor arkadaşın nasıl bir isteği olduğu, nasıl bir yaşantı o istediği önemli.
Teşekkür ederiz cevabınız için. Son sorumuza geçiyoruz şimdi.
Tabii.
Profesyonel sporcuların sakatlık riskini belirlemek ve oyuncuyu korumaya yönelik geliştirilen Fenerbahçe tarafından kullanılan herhangi bir yeni teknoloji var mı acaba?
Şöyle söyleyebilirim, biz aslında birkaç senedir istediğimiz bir laboratuvarı kurduk bu sene. Fenerbahçe Samandıra tesisleri içerisinde. Yani korumak için zaten izokinetik kas kuvvetlerinin değerlendirmesi dediğimiz bir şey var. Bu nedir? İşte kişilerin kas kuvvetini değerlendiriyorsunuz ve bacağın ön tarafı ve arka tarafıyla ya da vücudun simetrik ya da asimetrik yerleriyle ilgili kuvvet dengelerini hesaplayıp aradaki fark %15'in altına düşürmeye çalışıyorsunuz. Yoksa zayıf olan taraf sakatlanıyor. Biz bunu zaten yıllardır yapıyoruz. Kilo takibimiz, vücut kompozisyonumuz yıllardır takip ediliyor. Daha önceden yaptığımız kuvvet dengeleri, çocuğun propriosepsiyon dediğimiz dengelerinin artırılması, bunların hepsi yaralanmayı engelleyici şeyler ya da kan değerlerindeki bir takım düşüklükler ya da vücudunda olan bir diş apsesi, diş çürüğü, bunlar da zaman içerisinde sakatlanmaya yol açıyor. Onun için sezon başından itibaren biz bunları yapıyorduk. Ama bu sene ne yaptık yeni olarak? Bir laboratuvar kurduk. Kurduğumuz laboratuvara miyotom dediğimiz bir alet aldık. Miyotom kaslardaki kasılmayı, gevşemeyi gösteren bir şey. Gene bunu simetrik olarak bakıyoruz ve iki taraf arasında %15'ten fazla fark varsa, mesela oyuncu bazen geliyor diyor ki Burak abi bugün benim bir ağrım var, çıkayım mı çıkmayayım mı diyor. Siz onu ölçüyorsunuz. Ölçtüğünüz zaman eğer %15'ten farklı bir kasılmasında ya da gevşemesinde bir fark var ise oyuncunuz o gün antrenmana çıkarsa sakatlanacağına bize önceden haber veren bir sistem. Bunu kurduk. İkinci olarak termografi dediğimiz bir laboratuvarımıza aldığımız sistem var. Burada vücudu termal kamerayla ölçüyoruz ve vücuttaki ağrılı olan yerlere bakıyoruz. Ağrılı olan yerlerdeki vücut ısısı eğer 1,5 derecenin üzerindeyse bu da oyuncunun o gün sakatlandığını gösteren bir parametre oluyor bizim. Farklı bir şey kreatin kinaz değerlendiriyoruz. Parmak ucundan kan alıyoruz oyunculara. Özellikle yüklendiğimiz dönemlerde çocukların yorgunluğu var ise biliyorsunuz şimdi performans, yüklenme, beslenme, dinlenme dediğimiz 3 temel özellikten oluyor. Siz eğer bu yüklenmeyi ya da dinlenmeyi tam yapamazsanız bunlar da yaralanmalara yol açan bir şey. Onun için öncelikle çocukların, herkesin kendi kreatin kinaz, yani vücuttaki yorgunluğa bağlı kaslardaki hasarlanmayı gösteren bir şey gibi Türkçe'ye çevirebiliriz. Bunlara bakıyoruz. Eğer bunların değerleri yüksekse o gün birkaç gün daha rejenerasyon antrenmanı yaptırarak onları normal antrenmandan koruyup yaralanmalarını azaltmaya çalışıyoruz.
Bir yandan tabii diyetisyen arkadaşımızla beraber vücut kompozisyonlarını alıyoruz, kilo takiplerini yapıyoruz. Çünkü futbolcuda ne kadar çok ideal kilosundan uzaklaşırsanız o kadar dayanıklılık ve vücuda binen yük de artacağı için yine yaralanmalar oluyor. Hepsini bir bütün halinde değerlendirip yapıyoruz.
Burada sağlık alanındaki ilk konuşmamızı noktalıyoruz.